Arkadaşlar merhaba, ben Tarihocan İskender Yavuz. Bugün sizlerle beraber yedinci ünitemiz olan yerleşme ve devletleşme sürecinde Selçuklu Türkiye'si konusunun üçüncü son testiyle karşınızdayım. Hiç durmadan üçüncü testin birinci sorusuna geçelim. Evet arkadaşlar, üçüncü testin birinci sorusuna baktığımızda bizi bir harita karşılıyor Haçlı seferleriyle ilgili. Görselde yer alan haritaya göre Haçlı seferleriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Hemen bakalım. on ikinci yüzyılın sonlarında başlayıp on üçüncü yüzyılın başlarına kadar devam etmiştir. Hemen bakalım. on ikinci yüzyılın sonları mı oluyor arkadaşlar? Evet. on üçüncü yüzyılın başları mı oluyor? Evet. Yanlış diyoruz. Söylenemez değil, söylenebilir bu. Karadan ve denizden olmak üzere farklı yollar gerçekleşmiştir. Bakalım. Karadan ve denizden faaliyetler doğru. Batıdan doğuya doğru yapılmıştır. Batıdan doğuya doğru yapılmıştır. Doğru diyoruz. Sonra D şıkkına geçiyoruz. Seferlerin bir kısmı Anadolu üzerinden yapılmıştır. Hemen Anadolu'yu bulalım. Bak burası Anadolu. Seferlerin bir kısmı Anadolu üzerinden yapılmış. Evet, doğru. Devam edelim. Doğu'nun zenginliğini ele geçirmek için amaçlanmıştır. E, haritada var mı böyle bir bilgi? Yok. Direkt işaretle geç. Haritaya göre yorumluyorsun diyorum ve diğer soruya geçiyorum. İkinci soruya baktığımızda arkadaşlar on birinci yüzyıl sonlarında Avrupalıların Kudüs'ü Müslümanlardan almak, Türkleri Anadolu'dan çıkarmak ve Yakın Doğu'ya ele geçirmek için Papalık öncülüğünde başlattıkları askeri seferlere Haçlı seferleri denir. Buna göre Haçlı seferlerinin nedenleriyle ilgili olarak amaçlarından hangileri taşıdığı söylenilebilir diyor. İsmi ne? Haçlı. Dini nitelik var mı? Var. Ne yapıyor? Kudüs'ü alıp Hristiyanlaştırmaya çalışıyorlar. Müslümanlarla savaşmak amaç. E, siyasi var mı? Türkleri Anadolu'ya yaklaş kovup kendileri doğunun yakın doğuya yerleşmeye çalışıyorlar. Var. Ekonomik var mı arkadaşlar paragrafta? Yok. bir ve iki bizim direkt sorumuzun cevabı olacaktır diyoruz ve diğer soruya geçiyoruz. Üçüncü soruya geldiğimizde Papa üçüncü Urban yaptığı çağrıda doğudaki Hristiyanların Müslümanların baskına, ma-, baskısına maruz kaldığı, Kudüs'ün Hristiyanlar için önemli olduğu ve alınması gerektiğini dile getirmiştir. Sefere katılacakların günahlarının affedileceği ifade edilmiştir. Bu durum Haçlı seferlerinin sonuçlarından hangisi ile ilişkilendirilmek doğru olur diye bir soru geldi. Feodal beylerin ölümüyle merkezi krallıklar güçlenmiştir. Var mı öyle bir şey? Yok. Papalığa duyulan güven sarsılmış mıdır? E sarsılmış ki adam böyle diyor ki siz gelin burada savaşın, tamam mı? Ben size cenneti vaat ediyorum diyor. Tamam mı? Papalığa olan güven sarsılmıştır.
Akdeniz limanları işlek yok. Doğu'nun bildiği önemli icatlar Avrupa yok. Anadolu siyasi birliği huzur ve ortamı yok. Bu da yok. Direkt sorumuzun cevabı Bursa olacak diyoruz ve diğer soruya geçiyoruz. Dördüncü soruya geldiğimizde arkadaşlar bin iki yüz üçte Haçlı donanması İstanbul önlerine gelir. Bizans'ta taht değişikliği yaşanır ve Haçlıların desteklediği yeni imparator tahta çıkar. Haçlılar İstanbul ve çevresindeki köylere saldırıp her yeri yağmalar. Yeni imparator kızgın halk tarafından tahttan indirilir. Bunu kendilerine karşı bir meydan okuyan, okuma sayan Haçlılar şehri ele geçirir. Buna göre Haçlı seferleriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenilebilir diye güzel bir soru geldi. Avrupa'nın ekonomik olarak güçlenmesini sağlamıştır. Var mı böyle bir şey? Hayır. Toplumsal ayrımlar ortadan kalkmış mıdır? Hayır, daha çok artmıştır. Sefer amacından sapmış mıdır? Sapmıştır arkadaşlar. Artık kendileri kafalarına göre takılmışlardır. Katolik Ortodoks yok. Kiliseye duyulan güven sarsılmıştır. Böyle bir bilgi bulunmamakta. Sadece değişikliği, taht değişikliği nasıl oluyor, halka nasıl davranılıyor onu gösteriyor. Yani Haçlı seferleri hani Müslümanlara karşı yapılan bir seferken amacından sapmıştır diyoruz. Ve beşinci soruya geçiyoruz. beşinci soruya geldiğimizde arkadaşlar, Haçlı seferleri sonunda pusula, kağıt, matbaa, barut gibi önemli icatların doğuda Avrupa'ya götürülmesinin aşağıdaki sonuçlardan hangisine yol açtığı gösterilemez diyor. Coğrafi keşifler başlamasına gösterir mi? Gösterir. Pusula bulundu. Yer yön bulunabiliyor artık. Sonra devam ediyoruz. Rönesans ve reform hareketleri başlamasına. E artık insanlar kağıt, matbaa, barut gibi icatları kullanarak farklı şeyler icat ediyorlar. Bu da Rönesans hareketinin başlamasına neden oluyor. Feodalite rejiminin yıkılmasına neden olur mu? E olur. E barutu buluyorsun. Artık savaşta daha güçlüsün. Saldırabiliyorsun. Skolastik düşüncenin egemen olmasına neden olmuş mudur? Olmamıştır. Tam aksine skolastik düşüncesinin yıkılmasına yavaş yavaş neden olmuştur. Merkezi krallıkların güç kazanmasına neden olmuş mudur? Olmuştur arkadaşlar. Çünkü artık barut var ya, güçlü bir şey oluyorsun. Devlet e, konumuna gelmiş oluyorsun diyoruz ve altıncı soruya geçiyoruz. altıncı soruya geldiğimizde Moğol İmparatorluğu'nun Orta Asya'da yayılması, özellikle de Anadolu'ya doğru ilerlemesi aşağıdaki sonuçlardan hangisini getirmemiştir diyor. Hemen bakalım. Anadolu'nun Moğollar tarafından istila edilip harap hale gelmesine gösterilir. Anadolu'nun demografik yapısının değişmesi gösterilir. Anadolu'daki birçok şehrin tahrip edilmesi, yıkılması gösterilir. Haçlı seferlerinin başlaması gösterilir mi? Hayır, gösterilemez arkadaşlar. D diyoruz. Anadolu Türk Siyasi Birliği'nin dağılmasına da neden olmuştur Moğollar diyoruz ve diğer soruya geçiyoruz. Yedinci soruya geldiğimizde ise arkadaşlar Alaaddin Keykubat döneminde yaşanan Konya, Sivas, Kayseri surlarının güçlendirilmesi Harzemşahlar ile ittifak girişiminde bulunması, Harezmli Türkmenlerin Doğu Anadolu'ya yerleştirilmesi. Gelişmeleriyle birlikte düşünüldüğünde yargılarından hangilerine ulaşılabilir demiş. Hemen bakalım. Moğollara karşı savunma tedbirleri alınmış mıdır? E sen burada kaleyi güçlendiriyorsun. E Harzemşahlar doğuda gidip orada ittifak yapıyorsun. Harezmli Türklerin Doğu Anadolu'ya yerleşmesini sağlıyorsun. E bu ne oluyor? Moğollara karşı savunma tedbiri alıyorsun. Anadolu Bayındır hale mi gelmiş? Hayır. Veraset sistemi mi uygulanmış? Hayır, böyle bir cümle yok. Yalnızca bir sorumuzun cevabıdır diyoruz ve diğer soruya geçiyoruz. sekizinci soruya geldiğimizde arkadaşlar, Moğol istilası nedeniyle Anadolu'ya yoğun miktarda Türkmen göçü olmuştur. Şamanist inancı sürdüren Türkmenlerin içinden çıkan Baba İshak peygamberlik iddiasında bulunarak Türkmenleri çevresinde toplamayı başarmış ve kurduğu zaviye ile bir ayaklanma başlatmıştır. Baba İshak isyanı. Buna göre Baba İshak ayaklanmasıyla ilgili olarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir demiş. Hemen bakıyoruz. Türkmenlerin desteğiyle mi çıkmış? Evet, Türkmenler desteklemişti. Dini ve siyasi boyutu var mıdır? Dini ve siyasi nitelikteki bir isyandı zaten. Hem dinsel de peygamber ilan ediyor hem de Türkmenleri etkiliyor. Selçuklu'ya karşı çıkıyor siyasi. Moğol istilasının Anadolu'da oluşturduğu toplumsal yapının sonucu mudur? Evet, bizzat sonucudur. bir ve iki, üç bizim sorumuzun cevabı olacaktır diyoruz ve diğer soruya geçiyoruz. Dokuzuncu son soruya baktığımızda Köse Dağı Savaşı'ndan sonra bin iki yüz kırk üç yılında İzzettin Keykavus'un Memlük hükümdarını Anadolu'ya çağırması, ikinci. İzzettin Keykavus'un Altın Orda Devleti ile ittifak girişiminde bulunması. Gelişmelerinin ortak amacı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Anadolu'daki Moğol baskısını engellemek için çağırıyor. Ne yapıyor? Bak diyor ki Memlük hükümdarını Anadolu'ya çağırıyor. E bir siyasi ittifak kurmak için. Bir de Altın Orda Devleti ile ittifak girişiminde bulunuyor. Bu da Moğolların baskısını engellemek içindir. Bak, Orta Doğu'yu ele geçirmek hayır. Anadolu Türk Siyasi Birliği değil, Bizans'ın güçlenmesi değil, Haçlı saldırıları değil, Moğollara karşı. Zaten Köse Dağı Savaşı'ndan sonra artık Anadolu Selçuklu Devleti yıkılış sürecine girmiştir. Büyük Selçuklu Katvan Savaşı'ndan sonra yıkılış sürecine girmiştir diyoruz ve bu konuyla ilgili bu testleri de bitirmiş oluyoruz. sekizinci konuda görüşmek dileğiyle. Tarihocan YouTube kanalıma abone değilsen abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi, ayrıca beni takip etmeyi unutmuyorsun. Bak o kadar emek veriliyor. Bak kitaplar yazılıyor, sorular çözülüyor. Instagram'da her gün sorular atılıyor, reels'ler paylaşılıyor. Tamam mı? Takip et, beğen, yorum at. Hep, hep bunların hepsi senin kazanman için yani. Burada senden bir karşılık, sadece takip etmeni, beğenmeni istiyoruz. Tamam mı? Diğer videoda görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bakıyorsun. Görüşürüz.